Kırılır da bir gün bütün dişliler. Döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler. Şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze. Kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze. Başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim.
Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eğer biz böylelerim var ya, bize silah ne kurşun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça bizi kimse yenemez.
Gideriz, nur yolu izle gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.
Allah onlara şehadeti nasip etti. Ee, inşallah sizler de birer şehit adayısınız. Ee, biz de ömrümüzün sonuna kadar bu şekilde yaşamaya niyetliyiz. Ee, Allah hepinizden razı olsun.